Benim önceden tanıdığım, iş merkezinde de komşum olan Yalmanlar Gayrimenkul adıyla faaliyet gösteren bu binanın 9. katında Hamdi Yalman bizim geriye dönük bir ticaretimiz vardı. Yıllardır ticaretimiz olur kendisiyle ve burada da komşuyuz. En son 4. ayda Antalya'ya geldiler, misafirim oldular. Oradan bir villa talep etti. Biz de hem eski ticaretleri mahsup edeceğiz hem de oradan kendisine bir villa vereceğiz. Kat irtifaklarını kurunca tapusunu vereceğiz, paramızı alacağız. Sonuçta geçen hafta kat irtifaklarını kurduk. Kendisini çağırdım 25 Kasım tarihi itibariyle. Geldiler, misafirim oldular. Dedim ki kendisine biz kat irtifaklarını kurduk. Hazırlığını yap gel. Tapunu verelim, paramı alalım, helalleşelim dedim. Geldiler, şantiyeyi gezdiler, otele yerleştirdik, yedik, içtik filan. Ertesi gün randevu saati geldi. Bunlar 4 kişi geldiler. Yanındakiler akrabası olduğunu söylediği bir Mimar Hüseyin Karakaya var. Bir Serdar Yüksel adında ne iş yaptığını bilmediğim bir akrabası daha var. Bir de Mustafa Ezer adında yine ne iş yaptığını bilmediğim, bununla beraber buraya gelip giderken gördüğüm, tanıdığım bir şahıs daha var. Beraber geldiler. Randevu saatinde arsa sahibimize haber ettik. Arsa sahibimiz geldi. Bunlarla da biz bir yerde oturuyorduk, çay kahve içiyorduk. Ve bana denildi ki biz tapuya geçelim. Hüseyin abiyle Serdar abi de senin paranı göndersinler diye benden IBAN numarası istediler. Biz tapuya geçtik. Ben bu arada para geldi, gelmedi kontrol ediyorum mobil bankacılıktan. Ben dedim para henüz düşmedi. Para düşsün tapuyu öyle devredelim. Aynen şöyle söyledi. Ya dedi biz komşuyuz. Ben senin çoluğun çocuğun rızkını mı yiyeceğim? Yüz yüze bakıyoruz. Öyle şey mi olur dedi. Yani para nasıl geçmez? İşte rakam büyük olduğu için geç düşüyor filan. Bu arada memur sırada bekleyenler var. Sizi bekleyemem filan dedi. Arama bunaldım. Arsa sahibine işaret ettim. Tapuyu devrettik. 20 milyon değerinde bir villa bu. Tapuyu devrettik. Beraber dışarıya çıktık. Arsa sahibimiz bizi sağ olsun o insanlığından yemeğe davet etti. Ben dedi falan yere geçeyim, siz para işinizi halledin. Belediye beyan değer işini filan halledin. Gelin size bir yemek ikram edeyim dedi. Sonra bunlar tapunun fotokopisini aldılar. Belediye beyan değeri verecekler. Bana da sen bankaya var. Biz geliyoruz orada hallederiz. Hüseyin abi halledememiş filan dediler. Bankaya vardığımda kimse yoktu.
Bunu aradım ki bankayla tapunun arası 250-300 metre. Aynı şekilde belediye ile tapunun arası da, tapu dairesinin arası da 250-300 metre. Bunu aradım, telefona bakmadı. Yanındakilerden birisini aradım. Geliyoruz dedi. Bu arada saat 2 civarı gelmediler. Tekrar aradım. Bu bakmadı. Sonra telefonu kapattı. Yanındaki normal hattan görüşmemeye, WhatsApp'tan görüşmeye başladı. Abi problem var, çözmeye çalışıyorum filan dedi. Problemin ne olduğunu anlamaya çalıştı. Fakat bankanın mesai saati bitinceye kadar beni oyaladılar. Sonrasında da sadece yanındaki Mustafa Ezer adındaki şahısla WhatsApp üzerinden iletişim kurabildim. Diğerleri bakmıyorlar, ya kapattılar ya bakmıyorlar. Bu zaten kapattı telefonunu. Abi yarın Kayseri'de buluşalım saat 8'de. Bir problem var, onu çözeceğiz. Merak etme filan dedi. Randevu açtık. Ben de geldim. O randevu saatine de gelmediler. Sonrasında iletişim kuramıyorum. Çevresinde tanıdığım insanları arıyorum. Beni arasın, iletişim kuramıyorum diyorum. Yine dönmüyor. Mesajlarıma cevap vermiyor. Biz de ertesi gün tuttuk. Emniyete Dolandırıcılık Şube Müdürlüğü'ne 4 hakkında da çetecilik, çete halinde nitelikli olarak beni dolandırdıklarını ihbar ettim. Emniyet ifadelerini almış. Avukatımız da savcılığa başvurdu. Hızlı bir şekilde savcılık kanalıyla da hukuki süreç başlattık. Fakat şu ortamda, şu ticaretin sıkıntılı olduğu ortamda bizi çok ciddi sıkıntıya soktu. Yurt dışına, kendisi yılın yarısı yurt dışında kalıyor, yarısı burada kalıyor. Bir yakına demiş ben yurt dışına kaçarım, 5 yıl gelmem, ne yaparsa yapsın gibi böyle bir ifadesi olmuş. Hiçbir şekilde iletişim kuramıyorum. Dolandırıldım. Bunun kamuoyunun bu konuyu bilmesini, dikkatli olmalarını, değil komşuları, gözlerinin nuru da olsa kimseye güvenmemelerini istiyorum.